CR-V 6. jenerasyonuyla karşımızda dünya pazarında ve farklı bir motor tipi, farklı bir tasarım, farklı donanım ve güvenlik özellikleriyle bizleri karşılıyor. Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine çok özel bir videoyla karşınızdayız. Yeni bir oyuncumuz sahaya çıktı ve yeni CR-V sizlerle birlikte ve showroomlarımıza girmiş durumda, stoklarımıza da girmiş durumda aracımız. Çokça merak edilen, özellikleriyle özellikle dikkat çeken yakıt verimliliği, performansı, donanımı, güvenlik özellikleri ve geliştirilmiş birçok ve iyileştirilmiş birçok özelliğiyle yeni Honda CR-V sizlerle birlikte. Değerli takipçilerimiz, hızlı bir şekilde Honda CR-V'yi incelemeye başlayalım. Öncelikle aracımızın tasarımından sizlere bahsetmek istiyorum. Yeni CR-V bir önceki jenerasyona göre, ki bu arada CR-V 6. jenerasyonuyla karşımızda dünya pazarında ve farklı bir motor tipi, farklı bir tasarım, farklı donanım ve güvenlik özellikleriyle bizleri karşılıyor. Ve öncelikle tasarımından bahsetmek istiyorum. CR-V'de biraz daha büyük, bir önceki jenerasyona göre daha uzun, daha geniş, daha kompakt bir araçtan bahsediyoruz. Daha agresif bir yüzü ve sportif hatlarıyla dikkat çeken bir modelimiz. Özellikle dış tasarımından bahsediyorum. İç tasarımına geçtiğimizde biraz daha sade, daha yalın hatların bulunduğunu görebileceğiz. Bunu da diğer modellerimiz olan Honda Civic, Honda HR-V modelinde alışık olduğumuz bir iç tasarıma sahip aslında. Honda aracın iç tasarımına geçtiğinde zaten göreceğiz. Öncelikle dış tasarımından bahsedelim. Aracımızın öncelikle 10 santim uzadığından bahsetmek istiyorum sizlere. Uzunluk olarak bir önceki jenerasyona göre 10 santim daha uzun. Bu da aracımızı biraz daha güçlü, daha performanslı ve daha agresif gösteriyor aslında. Ki ön panjura geldiğimizde bir önceki jenerasyonda biraz daha böyle sade bir ön panjur tipi vardı ama yeni CR-V'de çok daha sportif ve piyano black malzemeyle yapılmış gayet güzel bir panjur yapısı bizleri karşılıyor. Çok ince bir krom detayımız da var burada ve yeni Honda logosunda çokça söylüyoruz. Yani elektrifikasyon logosu aslında mavi çerçevelenmiş Honda logosunu gördüğümüzde Honda'nın elektrifikasyon ürünlerinden biri olan hibrit seçeneğinin logosu olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Yani mavi çerçeveli bir Honda logosu görüyorsanız bu araç mutlaka elektrik desteğine sahip bir aracımızdır. Ki bundan da bahsetmişken aracımızın birazdan performans ve teknik özelliklerine de geçeceğiz. Elektrifikasyondan, yani hibrit teknolojisinden sizlere bahsedeceğiz. Tasarımından devam edelim.
Bir önceki jenerasyona göre aracımızın far yapısının biraz daha inceltildiğini görüyoruz ki bu arada çok şık bir aydınlatma sistemine sahip. Şu an gündüz ledlerini açık olduğunu görebiliyoruz. Farları da şöyle açtığımızda gayet şık bir far dizaynı bizleri karşılıyor. Özellikle yani ön taraftan zaten fark edilebilirliği inanılmaz güzel bir aydınlatma sistemi ki aracımızın yandan görüntülediğimizde de yandan baktığımızda da bizleri biraz Civic'i de hatırlatıyor bu arada. Yani uzun bir, derin bir far yapısına sahip. Aracımızın yan taraftan bakıldığında da far dizaynı gayet şık görüntülenebiliyor. Ki aydınlatma sisteminden bahsetmiştim. Arka stop lambalarını da birazdan göstereceğiz. Bagaj kısmına geçtiğimizde arka stopları gayet çok dikkat çekici. Fark edilebilirliği yine sürüş esnasında arkadan sizi takip eden araçlar için inanılmaz fark edilebilirliği yüksek 3 boyutlu bir görünüme sahip LED aydınlatma sistemi de bizlere karşılıyor arka tarafta. Aracımızın tasarımı demiştik. Ön kaputu biraz daha keskin hatlara sahip. Ön kaputundan da bahsetmek istiyorum. Aracımızın ön kısmı biraz daha uzatılmış. Biraz daha böyle station wagon gibi, liftback araçlar gibi aracın ön kaputu biraz daha uzatılmış ki bu uzayan kaputla beraber de aracı çok daha sportif bir hava kazandırmış. Bilinir ki aracın ön kaputu ne kadar uzarsa o kadar daha sportif bir görünüme sahip oluyor ki yeni CR-V'de de bu da çokça başarılı olmuş. Aracımızın jant tasarımına geldiğimizde de gövdesine doğru hareket ediyoruz bu arada. Aracımızın gövde yapısı da gayet uzun. Yerden yine gayet yüksek. 18 inç siyah alaşımlı çelik jantlara sahip ve lastik ebatları da gayet bu araç için konforlu bir şekilde ebatlanmış. 235-60-18 şeklinde lastik ebatına da sahip olup hem asfaltta hem de arazi koşullarında gayet süspansiyonel özelliğe sahip bir lastik ebatı bizleri karşılıyor. Aracımızın gövde kısmına gelmişken yine bizleri cam çerçeveleri kısmında krom detaylar bizleri karşılıyor. Yine yeni çıkan diğer modellerimizde olduğu gibi yan aynaların bakın sütuna değil kapıya konumlandırıldığını görüyoruz. Bu da aracı kullanım esnasında sürücünün burada oluşabilecek kör noktanın da ortadan kaldırıldığını, sürüş esnasında bunu çok daha iyi anlayabileceksiniz ki bu noktada test sürüşüne davet ediyoruz sizleri. Sürüş esnasında buradaki kör nokta ortadan kaldırılmış, daha geniş ve görüntüleme anlamında sürücünün kör nokta kısımları ortadan kaldırılmış yan aynaların kapıya konumlandırılmasıyla beraber. Bunu aracın iç kısmına geldiğinizde, yani sürücü koltuğuna oturduğunuzda çok daha net anlayabileceksiniz bu söylediğimi. Yan aynalarda gayet ebatı anlamında gayet büyük ama dışarıdan baktığımızda çok da sırıtmayan bir yan ayna tasarımı bizleri karşılıyor. Aracımızda açılabilir cam tavan bizleri karşılıyor. Tavan kısmına geldiğimizde açılabilir cam tavan özelliğimiz standart sunuluyor. Bu arada CR-V modelimiz tek versiyon olarak satışa sunuldu ve Advanced paketi olarak geçiyor. Yanında bulunduğumuz aracımızda yine Çokça dikkat çekici olacak renklerden biri kanyon mavisi olarak geçiyor. Ek olarak gün ışığı beyazı, HR-V modelimiz ve Jazz modelimizden hatırlayacağımız güzel bir renkti. Gün ışığı beyazı ve alternatif olarak siyah renk seçeneği var. Yani 3 renk seçeneğiyle Türkiye pazarında satışa sunuldu. Kanyon mavi, gün ışığı beyazı ve siyah renk seçeneği, renk seçeneği yapmak isteyenler için farklı renk seçeneklerimiz bulunuyor. Aracımızın yine gövde yapısına geldiğimizde, yan kısmına geldiğimizde arka camlarının renkli olduğunu burada görüntüleyebiliyoruz. Karartılmış arka camlara sahip. Onun dışında hemen arka kısma doğru da yavaş yavaş gelelim. Tasarımından bahsetmişken. Arka kısmında da az önce bahsettiğim gibi benim bu araçta en çok hoşuma giden detaylardan birisi. Arka stopları yine bir önceki jenerasyonlardaki tasarıma sahip ama biraz daha böyle yuvarlak ve 3 boyutlu bir tasarıma sahip LED arka stop lambalarını görüntülüyoruz. Aracımızın arka tasarımında yine bu arada çift egzoz çıkışımız bulunuyor aracımızda. Ondan da bahsedelim. Orijinal burada difüzör gibi, hani aksesuar gibi görüntüleyebilirsiniz ama aracın orijinal görüntüsü bu. Difüzör kısmına baktığımız zaman da çift egzoz bizleri aktif bir şekilde, çalışır bir şekilde karşılıyor. Aracımızın dış tasarımı bu şekilde. Aracımızın teknik özelliklerinden bahsedelim isterseniz. Bunun için de aracımızın ön kaputunu açalım ve biraz motorundan ve performansından sizlere bahsedelim. Aracımızın ön kaputunu açalım ve sizlere biraz teknik bilgi de vermek istiyorum. Kafa karışıklığına yine çok yol açmadan yüzeysel bilgi vereceğim sizlere. Aracımızda teknik olarak aracımızda 2 litrelik 148 beygir güce sahip benzinli motorumuz artı 184 beygir 335 Nm tork gücü üreten gayet güçlü bir kompakt motorumuz bulunuyor. Hibrit teknolojisinden de sizlere biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Bir önceki hibrit versiyonlarında bahsetmiştik. Bu arada onları da sizlere biraz göstermek istiyorum aslında. Şu sıraya bir dikkat çekelim. Hemen CR-V modelimizin yan tarafında yeni ZR-V modelimiz. Bunu da geçtiğimiz aylarda satışa sunulan modelimiz olduğunu hatırlatalım. Yine CR-V'deki benzer motor tipine sahip 2 litrelik benzinli motor artı elektrikli motora sahip olan hibrit aracımız. HR-V modelimiz var. O da yine 1,5 litrelik benzinli motora sahip elektrikli versiyonu, yani hibrit teknolojisine sahip HR-V modelimiz ve hibrit ailemizin en küçük versiyonu da Honda Jazz modelinden de bahsetmeden geçmeyelim. Yani burada baktığınız zaman bu sırada 4 tane farklı model görüyoruz. Hibrit ailemizin en küçük üyesi Jazz, onun bir üst sınıfı HR-V, onun bir üst sınıfı ZR-V ve en büyük SUV modelimiz, yeni modelimiz CR-V modelinde sizlere göstermek istedim. Burası komple hibrit ailemiz diyelim.
Gelelim tekrar aracımızın teknik özelliklerine. Aracımızda 2 litrelik 148 beygir güce sahip benzinli motor olduğunu söyledik ve 184 beygir, 335 Nm tork gücü üreten gayet güçlü bir elektrik motorumuzun olduğunu söylemiştik. Aracımızda performansın gayet iyi olduğunu bu verilerden anlayabiliyoruz. Aracımızın 0-100 hızlanma süresi sadece 9,5 saniye olarak gerçekleşiyor. Bir önceki jenerasyonda 0-100'ü 10 saniyeydi. Yani aslında daha güçlü ve tonaj olarak da biraz daha tonajlı bir araç CR-V modelimiz yeni kasa. Ve kilosunu merak edenler için de aracımızın kilosu ağırlığı 1875 kilo bu arada. Yani 2 tona yakın bir araçtan bahsediyoruz ama bunun karşılığında da üretmiş olduğu performans ve yakıt verimliliği de dikkat çekiyor. Yani araç ağır olmasına rağmen, tonajlı olmasına rağmen, kemikli olmasına rağmen üretmiş olduğu güç itibariyle de bunun karşısında inanılmaz bir yakıt verisi sunuyor bizlere. Aracımızın şehir içi yakıt tüketimi düşük hızlarda 5,6 litre, ortalama yakıt tüketimi de 6,5 litre olarak gerçekleşiyor. Yani hem performans hem yakıt ekonomisini birlikte sunan bu teknoloji için Honda'ya da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Yani yakıt verimliliği çokça düşünülmüş, inanılmaz muazzam bir %100 hibrit teknolojisi kullanılıyor. %100 hibrit teknolojisi demişken şundan da bahsetmek istiyorum. Hibrit dendiği zaman tek bir teknoloji kullanılmıyor. Her markanın kullanmış olduğu farklı bir hibrit teknolojisi var. Honda şarja ihtiyaç duymayan hibrit teknolojisi kullanıyor ve sadece belli bir hıza kadar değil, yüksek hızlarda da hibrit sürüş imkanı sağlayan bir hibrit teknolojisi kullanıyor. Bu da Honda'yı diğer hibrit teknolojilerinden biraz ayırıyor ve ön plana çıkarıyor. Yani araçtan hem performans, hem yakıt ekonomisi, hem de yakıt verimliliğini, yani üçünü bir arada alabiliyorsunuz bu teknoloji sayesinde. Bundan da bahsetmiş olalım. Aracımızın teknik özellikleri bu şekilde. Hani çok fazla kafa karışıklığı yaratmak istemiyorum. Hani hibrit teknolojisinden bahsettik, aracımızın yakıt tüketiminden bahsettik, performansından bahsettik. Performansına ek olarak yine bir önceki jenerasyonda olduğu gibi aracımızda akıllı dört çeker özelliği yine standart sunuluyor. Yani normalde önden çekişli ama zorlu koşullarda da sizleri mahcup etmeyecek dört çeker özelliğiyle de her koşulda kullanabileceğiniz güzel bir seçeneğimiz. Akıllı dört çeker özelliği yine yeni CR-V modelimizde de bulunan özelliklerimizden birisi. Değerli takipçilerimiz, aracımızın iç özelliklerinden, donanım özelliklerinden de tabii ki bahsetmeden geçmeyeceğiz. Çünkü çokça yeni özelliklerimiz var aracımızda. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Aracımızda öncelikle iç yaşam alanı olarak gayet geniş olduğunu söylemek mümkün. Zaten bir önceki jenerasyonda da yine iç yaşam alanı gayet genişti, bagaj hacmi gayet kullanışlıydı. Yeni jenerasyonda bunun fazlasını da görebiliyoruz. Aracımızın sürücü koltuğuna oturduğumuzda bizleri bütün koltuklarda deri döşeme, bütün koltuklarda ısıtma özelliği ve yeni bir donanım özelliğimiz olan ön iki koltukta soğutma özelliği dediğimiz ön koltuklarda havalandırma özelliğimiz de bulunuyor. Bu da yeniliklerden birisi, bir önceki jenerasyonda bulunmuyordu. Aracımızda yine yeniliklerden birisi ZR-V modelinden de hatırlayacağımız gibi aslında bir önceki Civic modelimizin dizel versiyonlarında da bulunuyordu. Benim de çokça hoşuma giden, aslında aranan özelliklerden biri. Artık vites topuzu yeni CR-V'de bulunmuyor. Onun yerine tuşmatik şeklinde şanzıman tipimiz var. Sürüş modlarımız var. Farklı sürüş modlarımız var. Bu arada CR-V için ayrıca bir test sürüşü videomuz olacak. Orada aracımızın hem özelliklerini hem performansını sizlere gösteriyor olacak. Şu anda sadece donanım, teknik bilgisi ve yeni CR-V'ye hoş geldin videosu çekiyoruz aslında. Aracımızda yine 9 inçlik multimedya ekranı ve ZR-V modelinden de yine bahsetmiştik. ZR-V'de gelen yeniliklerden biri yeni CR-V'de de var. Bose ses sistemi var aracımızda. İnanılmaz ses düzeyi kaliteli ve ses çıkışı inanılmaz yüksek bir ses sistemi sunulmuş. Bunun dışında yine güvenlik özellikleriyle donatılmış bir aracımız. Şerit takip uyarı sistemi, şeritte tutma asistanı, çarpışma affedici fren sistemi, adaptif hız sabitleme, kör nokta uyarı sistemi, yine Civic'ten hatırlayacağımız Lane Watch özelliği, sağ sinyal verdiğimizde sağ kör noktamızı görüntüleyebileceğimiz Lane Watch özelliği aracımızda standart sunuluyor. ZR-V modelinde de olduğu gibi yine açılabilir cam tavan özelliğimiz CR-V modelimizde de standart sunuluyor. Aracımızda yine head-up display özelliğimiz var. Bir önceki jenerasyonda vardı. Şeffaf yol bilgisayarı ekranı olarak buradan açılıyordu. Ancak yeni CR-V'de biraz daha teknolojik, ön camda yansıtma şeklinde head-up display, yani gözünüzü yoldan ayırmadan hızınızı ön camda şeffaf bir şekilde 3 boyutlu görebiliyorsunuz. Bu özelliğimiz de yine standart sunuldu. Onun dışında birçok tabii özellik var. Ön arka park sensörü, geri görüş kamerası yeniliklerden biri. Bundan da bahsetmişken aklıma geldikçe söylüyorum ama 360 derece park özelliği aracımızda var. Bu da yine yeniliklerden biri. Onu da yine test sürüşümüzde sizlere gösteriyor olacağız. Çokça sorulan özelliklerden biriydi. Ve yeni CR-V modelimizde de bu özellik standart sunuluyor. Aracımızın biraz hacminden de sizlere bahsetmek istiyorum. Hemen arka kısma isterseniz geçelim ki arka kısma geçmeden kapıyı açtığımda şimdi tabii gördüm. Ondan da bahsedeyim. Bir önceki jenerasyonda vardı üst paketinde. Elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğumuz bulunuyor. Yine konfor özelliklerinden birisi. Hemen arka tarafa geçelim. Arka kısma geldiğimizde aracı öncelikle binmeden şunu da göstermek istiyorum sizlere. Kapılar 90 derece açıyla açılıyor. Onu da göstermek istiyorum. Zaten şöyle görüntülediğimiz zaman yani araca iniş biniş rahatlığı inanılmaz rahat ile göstermek istiyorum. Ve arka yaşam alanına geldiğimizde yine CR-V'de zaten bir önceki jenerasyonda da vardı ama bu jenerasyonda biraz daha belirgin. Gayet ferah bir arka yaşam alanı var. Diz mesafesi gayet geniş ve rahat. Şaft tünelimiz yok aracımızda. Yani burada bir tümsek yok, öyle söyleyeyim. Yine yeni teknolojik özelliklerinden biri Type-C girişlerimiz var arkada oturanlar için. Klima havalandırmamız mevcut. Kol dayamamız zaten standart şeklinde burada. Onun dışında Yeniliklerden biri, ondan da bahsetmek istiyorum. Hareketli arka koltuklar var. Bu da ne anlama geliyor? Hemen onu da göstermek istiyorum sizlere. Şu şekilde hemen yan tarafta bulunan mandallarımız. Buradaki mandallar sayesinde yaslanma yerlerimizi istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bakın şöyle şuradan tamamen yatırabiliyoruz da. Onu da şöyle göstermek isterim. Birazdan bagaj kısmına geçeceğiz ama CR-V bir önceki jenerasyonda burası biraz böyle hani iki kademeliydi. Çok fazla yatmıyordu. Uzun süre seyahatlerde arkada oturanlar için de biraz arkaya doğru fazlaca yatıyor aslında. Şöyle onu da göstermek istiyorum hemen. Şöyle oturduğumuzda bakın arka yaşam alanında neredeyse hani yatış pozisyonu olabilecek şekilde istirahat alanında oluşturulabiliyor burada. Bu da hareketli koltuk özelliği sayesinde geliyor. Bir önceki jenerasyonda yoktu. Bir yeniliklerden biri de şu, onu da göstermek istiyorum. Oturma yerlerini de hareket ettirebiliyoruz. Onu da hemen şöyle göstermek istiyorum. Şu koltuğu biraz daha tabii şöyle dik pozisyona getirelim. Örnek veriyorum, arkada ekstra bir bagaj alanı oluşturmak için diz mesafesini biraz daha kısmak anlamında burada kademeyi tabii ki ayarlayabiliyorsunuz. Bakın oturma yerlerini kızaklı bu şekilde gördüğünüz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Hani arkada belki şöyle, yani şu kadar diz mesafesi yeterli olur derseniz arka bagaj alanını biraz daha genişletmek anlamında iki tarafı da öne doğru sürdüğümüzde arka bagaj alanını kendimize göre litre anlamında ayarlayabiliyoruz. Bu da yeniliklerden biri. Benim de çok hoşuma giden bir özellik. Hani genelde SUV araçlarda aslında olması gereken bir özellikti. Bir önceki jenerasyonda bu özellik eksikti diyebiliriz aslında. Ama yeni CR-V modelinde bu özelliğimize standart sunulmuş. Yani arka oturma yerlerini çok pratik bir şekilde diz mesafenizi en azından kendinize ayarlayıp arkada bagaj alanını genişletebilir veya bagajı kullanmıyorsanız da buradaki diz mesafesini daha da arttırıp koltukları geriye doğru da yatırıp arka yaşam alanını da çok daha konforlu hale getirmeniz mümkün. Aracımızda yine aydınlatma detaylarımızdan biri, benim çok hoşuma giden detaylardan biri. Çok hassasiyeti inanılmaz yüksek aydınlatma, tavanlarda aydınlatmamız bulunuyor. Arka taraflarda yine koltuk arkalarında yine gayet derin kullanışlı ceplerimiz var. Hemen geçelim isterseniz bagaj kısmımıza. Bu arada tüm koltuklarda ısıtma özelliğimiz var. Onu da hemen kapı kollarında görebiliyoruz. Bu kısımlardan da görebiliriz. Bütün koltuklarda ısıtma özelliği yine CR-V modelimizde standart sunuluyor. Cam tavan yine araca gayet ferah bir, arkada oturanlar için en azından ferah bir yaşam alanı sağlamış. Arka tarafa kadar uzanan cam ancak ön kısım sadece açılabiliyor. Arka kısımda sabit bir şekilde arkada oturanlar da düşürmüş. Perdemiz zaten yine elektrikli, açıp kapanabiliyor şeklinde. Hemen bagaj alanımıza geçmek istiyorum. Yeni CR-V modelimizin hemen bagajını sizlere göstermek istiyorum. Elektrikli ve akıllı bagaj kapağı sistemi aracımızda sunuluyor. Bagaj kısmımızda gayet kullanışlı. Bir önceki jenerasyondan 18 litre daha büyük, onu söyleyeyim. Bir önceki jenerasyon 561 litreydi. Yeni jenerasyonumuz 579 litreyle de dikkat çekiyor. Biraz daha derin bir bagaj alanı var bir önceki CR-V modelimize göre. Hemen alt kısmımızda Aracımızın hibrit olduğunu söylemiştik. Bu arada hibritten bahsetmişken kendi kendine şarj edebiliyor. Onu da es geçmeyelim, onu söylemeyi unutmayalım. Burada bataryamız var. Şuradaki kapalı alanda. Aracımıza lastik tamir kiti veriliyor. Elektrik hava kompresörü ve lastik tamir kitine yardımcı olacak ilacımız var burada. Gayet burada yine ufak bir bölme alanımız var. Burayı da kullanabilirsiniz. Bagaj kısmına geldiğimizde ses sisteminin, hoparlör sisteminin devamı subwoofer'umuz var burada. Ondan da bahsedelim. LED aydınlatmalarımız var. Hemen sol tarafta çakmaklık girişimiz var. Onu da şuradan göstermek istiyorum. Bakın şurada 12 voltluk 180 watt şeklinde. Hani mini bar dolabı gibi kullanmak isterseniz de bulunuyor. Onun dışında burada sabitleme kısımlarımız var. Ufak tefek eşyaları koyabileceğimiz sabitleme bölmelerimiz var. Şurada eşyaların üzerini sabitlemek istersek burada demirlerimiz var. Şurada kancalarımız var bakın şu şekilde. Yine hareketli pandizotumuz var burada. Bir önceki CR-V'de olduğu gibi hemen çok kolay pratik bir şekilde eşyalarımızın üzerini buradan kamufle edebiliyoruz. Hatta bunu şöyle komple çıkartabiliyorsunuz da şuradan. Şöyle çıkarmak isterseniz çok pratik bir şekilde çıkartabilirsiniz. Ön koltuklarını yatırabildiğini söylemiştim. Onu da yatırmak istiyorum bu arada. Hani iki koltuk, iki tarafı da yatırdığımızda nasıl bir alan oluşuyor? Onu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle. Şu şekilde. Diğer tarafı da hemen yatıralım. Çünkü bir önceki jenerasyon CR-V'de de hani ön kol, arka koltuktan yatma özelliği vardı zaten. Bakın şöyle gayet devasa bir bagaj alanı burada oluşturabiliyoruz. Uzun süre seyahatlerde istirahat edilebilir. Hani eşya yüklemek anlamında da uzun eşyalarımız olabilir. Hani kargo tipi bir araç gibi de kullanılabilir şeklinde. Gayet kullanışlı bir bagaj alanı oluşuyor. İç yaşam alanında olduğu gibi arka bagaj hacmi de gayet geniş tutulmuş bir aracımız aslında. Arka koltukların hareketli olma özelliğiyle de bagaj hacmini artırabilir, düşürebilir, arka yaşam alanını daraltabilir veya genişletmek tamamen sizin inisiyatifinize bırakılmış aslında bu modelimizde. Ve bagaj kısmımızda bu şekilde anlatmış olalım. Bu arada unutmadan aracımızda yeni, yeni özelliklerden birisi ambiyans aydınlatma var. Hani çok böyle gün ışığında veya şu an ışıkların altında çok belirgin olmadığı için gözüme çarpmadı aslında. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bakın kapı içlerinde şöyle detaylarda inanılmaz böyle güzel, çok da böyle gözünüzü yormadan, sürüş esnasında dikkatinizi dağıtmayacak şekilde kapı içlerinde ve aracın bazı iç kısımları bazı yerlerde hemen bakın şuralarda bardakların içerisinde ve aracımızın kablosuz şarj özelliği de var. Burada kablosuz şarj ünitemiz de var. Ondan da bahsetmeden geçmeyelim. Burada yine ambiyans aydınlatmamız bulunuyor.
Böyle ufak detaylar, böyle çok böyle hareketli bir ambiyans aydınlatma değil ama gayet şık. Bu aracın iç kısmına yakışır. Sürücünün de sürüş güvenliğini dağıtmadan şeklinde planlanmış. Güzel ambiyans aydınlatma detaylarımıza yeniliklerimizden birisi. İç tasarımından bahsettik. Yeni Civic modelinde olduğu gibi yine bizleri bal peteği görünümlü bir ızgara karşılıyor. Ki Honda artık yeni modellerinde iç tasarımını gayet sade ve yalın tutmayı planlıyor. CR-V yeni CR-V'de olduğu gibi ama dış tasarımı gayet sportif, hareketli ve gayet agresif olduğunu söylemek doğru olur. Değerli takipçilerimiz, yeni CR-V modelimizin detayına biraz indik ama test sürüşüyle alakalı da bir bilgi vermek istiyorum. Aracımız yeni satışa sunuldu. Bu arada lansman fiyatıyla sınırlı sayıda olduğunu da hatırlatalım. Malum yıl sonu otomotiv sektörü yine hareketli ve fazlasıyla hareketli bu arada. Yeni CR-V modelimizin de sınırlı sayıda olduğunu, lansman fiyatının geçerli olacağını ay sonuna kadar söyleyelim. Fiyatımızı da buraya linki bırakıyoruz. Bu linkten ulaşabilirsiniz. Yine yorumlara gelebilir. Niye fiyatı söylemiyorsunuz şeklinde. Hani bu videomuzu şu an çekiyoruz. 3-5 ay sonra önüne düşen kişiler için oradaki fiyatı olabileceğini düşünüp bizi aradıklarınızda hani niye o zaman güncellemediniz şeklinde bilgi gelebiliyor. O yüzden buraya link bırakıyoruz. Bu linkten zaten lansman fiyatını görebilirsiniz. Aracımız zaten tek paket. Lansman fiyatı üzerinden satın almak isteyenler bizleri arayabilir veya showroomlarımızı ziyaret ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. CR-V modelimizde test sürüşü günlerimizde başladı. Bizleri arayarak gelmeden önce randevu almanızı sizlerden rica ediyoruz. Çünkü CR-V çokça bekleyen, özellikle Honda nezdinde eski Honda kullanıcıları da çokça talep gösteriyor. Bu yüzden bizleri arayarak ön bilgi sahibi olmak isteyenler bu numaradan da bizlere ulaşarak showroomlarımızda ziyaret ederek CR-V modelimizle alakalı daha detaylı bilgi sahibi olabilir. Satın almak isteyenler de bizlere ulaşabilir. Bu noktada videomuzu da sonlandıralım. CR-V modelimizle alakalı dediğimiz gibi test sürüşü videomuz olacak. Yani aracımızı sürüş halindeyken de anlatacağız. Dış ortamda diyelim. Bu noktada videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamera ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.